İyi akşamlar. Bugün on bir Mart iki bin on bir Cuma. Baba Haber Bülteni başlıyor. Sayın seyirciler, Libya'daki sorunların sürmesi nedeniyle uluslararası piyasada altın fiyatı yükselmeye ve rekor kırmaya devam ediyor. Ülkemizde de çeyrek altının fiyatı yüz yirmi dört liraya kadar dayandı. Vatandaş ise bir düğün olmasın da altın takmak zorunda kalmayalım diye adeta dua ediyor. İzliyoruz efendim.
Evet sevgili davetliler, şimdi takı törenimiz için hepinizi sahneye davet ediyoruz. <laughs> Evet, işte gelinin dayısını alkışlarla buraya alıyoruz. <laughs> Evet, gelinin dayısından bir... Ee, beraberiz, beraber, evet. He, evet, gelinin dayısından ve amcasından bir...
Ay biz de varız, biz de, bizi de söyle.
He, gelinin dayısından, amcasından ve teyzelerinden bir...
Dur lan dur, bizim de payımız var o altında, dur bekle.
He, gelinin dayısından, amcasından, teyzelerinden ve damadın halasıyla eniştesinden ve kuzenlerinden bir... He, bizi de unutma kardeş, biz de para koyduk. Ay, gelinin amcası, dayısı, teyzeleriyle damadın halası, eniştesi, kuzenleri ve iş arkadaşlarından bir... E, evet, başka gelen yoksa söylüyorum artık. Bir çeyrek altın! Alkış alkış!
Oh be!
<laughs> Evet, evet ve salonda başka da davetli kalmadığına göre galiba takı törenimiz bitmiş bulunuyor.
Hadi hayırlı, hayırlı.
Evet, sevimli çiftimizi tebrik ediyor ve aman diyoruz, dikkat edin, takılara iyi sahip çıkın. <laughs> Bak ağırlık yapmasın, düşersin. <laughs> Neyse, siz tabii halinize şükredin, bunu da bulamayanlar var diyoruz ve herkesi pistte oynamaya davet ediyoruz. Hayda! <laughs>
Sayın seyirciler, Ergenekon soruşturmasının son dalgasında çok sayıda gazetecinin de gözaltına alınmasının ardından basın mensupları düzenledikleri yürüyüşlerle bu durumu protesto ettiler. Protestolarda şu an cezaevinde olan elliye yakın gazeteciye ve gazeteciler aleyhine açılan iki bini aşkın davaya dikkat çekildi. İzliyoruz efendim.
Ee, evet, yaz kızım. dokuz üç iki bin on bir tarihli sekiz yüz on iki numaralı davayı açıyorum. Ee, e, sanıkların e, halkı topluca bu şüpheyle... Allah Allah. Ya mü, mübaşir, mübaşir bak bakayım buraya.
Buyurun Sayın Hakim.
Evladım, salonda niye bu kadar çok katip var? Yani bir tane katip yeter de artar. Bu kadar adama ne hacet?
Sayın Hakim, bunlar katip değil ki, sanık.
Sanık mı?
Evet.
E, niye hepsinde daktilo var peki?
E bunlar sanık gazeteciler Sayın Hakim.
Sanık gazeteciler mi?
Sayın Hakim, dava konusunda biraz bilgi verir misiniz acaba?
E, Sayın Hakim, dava ne zaman sonuçlanır? Bir açıklama lütfen.
Sayın Hakim, uzun tutukluluk süreleri hakkında ne düşünüyorsunuz acaba?
E, sessizlik, sessizlik.
Ne zaman sonuçlanır? Yani bu konuda bilmemiz lazım.
Allah Allah.
Ee, buraya lütfen Sayın Hakim.
Sayın Hakim buradayız lütfen.
Bir de buradan lütfen Sayın Hakim.
Gülümseyelim. Evet, gülümsüyoruz, çok güzel.
Evet, bir de şu taraftan lütfen. Güzel. Bir de buraya lütfen.
Evet, bir poz daha Sayın Hakim. Evet, son bir poz daha lütfen.
Buraya lütfen Sayın Hakim.
Evet.
Sayın Hakim bir başta siz de poz verin lütfen.
Aman canım ne oluyor ya? O- olmaz böyle şey.
Siz de poz verin lütfen.
Sessizlik, sessizlik, sessizlik. Yani ben bu şartlarda davaya devam edemem ki. E, yaz kızım. Gereği düşünüldü. Ee, sanıkların sormaktan, araştırmaktan ve belgelemekten, yani gazetecilik yapmaktan hala vazgeçmediği görülmüş ve lüzum üzerine mahkeme ileri bir tarihe ertelenmiştir. Oh be!
Sayın seyirciler, seçim yaklaştıkça kişi başına düşen vaat sayısı da hızla artıyor. Memlekette tam bir vaat enflasyonu yaşanıyor. E hal böyle olunca Türkiye'nin ilk vaat takas merkezi de İstanbul'da bir kahvede faaliyete geçmiş bulunuyor. Şimdi o kahveden kıran kırana bir vaat takası geliyor efendim ekrana. İzliyoruz. Aa, üç yüz olur mu?
İş vaadi, garantili iş vaadi, garantili iş vaadi.
Olur ya. Kardeş kolay gelsin. Kimden garantili?
He, milletvekilinden garantili.
İktidar mı, muhalefet mi, bağımsız mı?
Ya ne fark eder canım işte milletvekilinden garantili taş gibi iş vaadi aha.
Garanti belgen var mı yanında?
Var tabi işte bak hop ne diyor? <laughs> Hamili kart sahiden yakınımdır, acilen ilgilenmesi diyor, gördün mü? <laughs> Devlet Torpil İşleri Genel Müdürü Burhan Bey'e direkt hitaben yazılmış şekilde. Aha.
Peki ne istiyorsun karşılığında takas olaraktan?
Sen ne verebilirsin? Yani ne vaadin var elinde?
Vallahi Ramiz Paşa İlköğretim Okulu'nun en iyi öğretmeni Ayla Hanım'ın sınıfına bir öğrenci kayıt ettirebilirim.
Ee, peki kimden?
Milletvekili adayı Kamil Bey'den. Kesin seçilecek, güven bana.
Allah Allah, ne malummuş? Başka?
Ee, bir de bu hafta sonu itibariyle teslim kömür vaadi.
Ee, belediyeden mi peki? Kaç ton?
Belediyeden, belediyeden bir ton.
E tamam ya, yetmez kesmez ya. Benim iş vaadi sekiz yüz lira aylık. Kadro, sigorta, servis böyle komple yani. Girdin mi emekli olur çıkarsın. Öyle bir iş vaadi benimki.
Ula vallahi iyiymiş seninki ha. Bak sana ne diyeceğim. Bana bir saat müsaade et. Abimde bir gecekondu ruhsatı vaadi, babamda da bir imar vaadi vardı. Onları ikna ederim sanıyorum ben. Alıp o vaatlerle geleyim karşına, şu takası halledelim, olur mu?
Ha tamam tamam. <laughs> Başka ne vaadim vardı bakalım? Ha. Özel Sağlık Olsun Hastanesi Başhekimi Bahri Bey'in cep numarası vaadi. Başhekimin cep numarası vaadi. Başhekimin cep numarası vaadi. Gel vatandaş gel.
Duydun mu kankito? Artık balkonda mangal yapmak kiracı için evden atılma nedeni olacakmış.
Ya balkonda mangal evden atılma nedeni olur mu ya? Bir övünç nedeni, gurur kaynağı, başarı öyküsü olması lazım.
O ne ya lan?
E oğlum adam bu pahalılıkta gitmiş et almış, mangal yapmış. Bu başarı değil de nedir? <laughs>
<laughs> Sayın seyirciler, Baba Haber Bülteni bugünlük de sona eriyor. Pazartesi görüşmek üzere efendim. İyi akşamlar.